Bu videoda bilimkurgu sinemasının dönüm noktalarından birisi olarak kabul edilen sinema klasiği sayılan bir filmdeyiz. 1968 yapımı Planet of the Apes. Bu filmi henüz izlemeyenlere tanıtmak benim için heyecan verici. Planet of the Apes sadece Maymunlar Cehennemi filmlerinin öncüsü değil, aynı zamanda muhteşem finaliyle ve özellikle o döneme göre inanılmaz başarılı makyajları ve atmosferiyle zamanının çok üzerinde bir bilim kurgu filmi. Film bir uzay görevine çıkmış astronotların maymunların hüküm sürdüğü bir gezegene düşmesi ve sonrasında yaşananları anlatıyor. Gezegende bulunan insanlar konuşmayı bile beceremeyen ilkel yaratıklardır ama maymunlar bunun tam tersi bir medeniyet kurmuştur ve hayvan olarak gördükleri insanlar üzerinde deneyler yapmaktadırlar. Bu kısa bilgilendirmeden sonra spoiler içeren bölüme geçiyoruz. Videonun bundan sonrasını filmi izledikten sonra seyredebilirsiniz. Filmin sonundaki Doktor Zaius ve Taylor yüzleşmesinde bir itiraf gördük. Taylor doktora ilk andan itibaren, beni gördüğün ilk andan itibaren benden korkuyorsun ve benden nefret ediyorsun, neden diye sordu.
I've terrified you from the first, Doctor. I still do. You're afraid of me and you hate me. Why?
Gerçekten de doktor diğer maymunların Taylor'ın farkında olmaması için elinden ne geliyorsa yaptı. Onu hadım etmeye çalışmak ya da onun beyni üzerinde oynayarak Taylor'ı bir zombiye dönüştürmek istemek, bunlar buna dahildi.
It's not his throat this time. The vet's going to geld him. These orders come from Dr. Zaius himself.
Then experimental surgery on the speech centers, on the brain.
Doktor Zaius Taylor'ın neden sorusuna hiç beklemeden yanıt verir.
Why?
Because you're a man.
Doktor aslında filmin kötüsü gibi dursa da belki de yaşayan maymunların en zekisi ve kendi ırkını ya da medeniyetini kurtarmak için çaba sarf ediyor. Doktorun insan ırkı hakkında bildikleri temelde 1200 yıl önce onun kanun koyucu olarak isimlendirdiği maymunun yazdıklarına dayanıyor.
What I know of man was written long ago, set down by the greatest ape of all, our lawgiver.
Doktor bunu bir inanç olarak, bu yazılanları bir inanç olarak kabul etmiş ve bunların doğruluğundan asla şüphe etmemiş. Doktorun anlatılarından ve okunan metinden şu çıkarımları yapabiliyoruz. Yasak bölge diye adlandırılmış ve maymunların katiyen gitmedikleri yer yüzyıllar önce insanların yaşadıkları bölgeydi ve onların, yani insanların cennetiydi. Ama filmin sonunda Tyler'ın da hayıflandığı üzere insanlar kendi kendini yok etmiş, cennetini çöle çevirmiş ve sonunda ırk olarak tüm kazanımlarını yok etmiş.
You maniac! You blew it up! Oh, damn you!
Bizim hiç görmediğimiz o kanun koyucunun metinlerdeki insan tasviri Tyler'ı biraz şaşırsa da son derece isabetli yazılmış. Maymunların atası belki de bu her kimse insanları iyi analiz ederek metinleri insan tehlikesine işaret edecek şekilde hazırlamış. İnsan ölümün habercisiydi.
For he is the harbinger of death.
Şehvet ya da açgözlülük yüzünden öldüren insan hırsları nedeniyle kendi kardeşini bile katlederdi.
Alone among God's primates, he kills for sport or lust or greed.
Bunu Habil ve Kabil olayına yapılmış bir atıf gibi düşünebiliriz. Onların çoğalmasına izin vermeyin çünkü hem kendi evini hem de sizinkini çöle çevirir.
Let him not breed in great numbers, for he will make a desert of his home and yours.
Yani insanların nüfus artışına izin vermeyin. Onların doğalarında iyi olan ne varsa hepsini tüketmek ve geriye hiçbir şey bırakmamak, yıkmak vardır.
Besides, man is a nuisance. He eats up his food supplies in the forest, then migrates to our green belts and ravages our crops.
Doktorun daha önce Taylor'ı hadım etmek istemesinin nedeni işte bu ifadelerdi. Ondan uzak durun ve onu kendi ormanına gönderin.
Shun him. Drive him back into his jungle lair.
İşte doktor finalde elinde imkan olmasına rağmen bu yüzden Taylor ve diğer kadının gitmesine izin vermişti.
No, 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 wait! Wait! Let him go!
Ondan uzak durun ve onu kendi ormanına gönderin diyordu kutsal metin. Tabii bunun yanında maymunların yasak bölgeye giriş yaparak kazayla da olsa insan medeniyetinden geride kalanları görmesini de istemiyordu. Soruya dönersek doktorun bu şekilde davranmasının nedeni onun insanlar hakkında bilgi sahibi olmasıydı. Bu arada onun bilgisi sadece tırnak içerisinde kutsal kabul ettiği metinlere dayanmıyordu. Dikkat ederseniz bir yerde kanıtlardan anladığım kadarıyla insan şöyle şöyle diyor.
From the evidence, I believe his wisdom must walk hand in hand with his idiocy.
Bu ifade onun kutsal metinlerden edindiği bilgileri yasak bölgeden edindiği kanıtlarla birleştirerek bir analiz yaptığını gösteriyor. Doktor başta söylediğim üzere maymun medeniyetini korumayı amaçlıyordu.
The sooner he is exterminated, the better. It's a question of simian survival.
Medeniyetleri maymunların diğer ırklara, özellikle de insan ırkına üstünlüğü üzerine temellendirilmişti. Ama bu bilgi yanlıştı. Taylor'ın en sonda söylediği gibi onların bilimleri, kültürleri yani tüm medeniyetleri insan ırkının mirasıydı.
Cornelius was right, Doctor. He proved it. Man was here first. You owe him your science, your culture, whatever You've got.
Maymunlar kendileri farkında olmasa da insan ırkının mirasının taşıyıcısıydı. Peki doktor bu bilginin maymunlar tarafından bilinmesini neden istemiyordu? Çünkü bilgi güçtür ve bu gücü elde eden insanların yani toplumun kutsal metinlerin ardına saklanan doktor gibilerce yönetilmesi ve güdülmesi tehlikeye girecekti. İnsan medeniyetinin varlığı kutsal dedikleri metinlerin yetersizliğini ortaya çıkaracaktı. Böyle bir durum ortaya çıkarsa onların peşini bırakacak mısın diye sormuştu Taylor doktora.
Now, if they can prove those scrolls don't tell the whole truth of your history, if they can find some real evidence of another culture from some remote past, will you let them off?
Of course.
Bu soruya doktor gibi bağnaz birisi bile evet demek zorunda kalıyorsa maymunları bir düşünün. Bir inanç sisteminin temeli yıkılırsa onun üzerine inşa edilen hiçbir şey ayakta kalamaz. Yani doktor ve onun temsil ettiği egemen sınıfın ayrıcalığı kutsal metinlerle beraber yerle bir olup gidecek. Bu yüzden doktor bilgiyi saklamak zorunda. Uçmanın imkansızlığına inanmış bir maymun medeniyeti, geçmişte bırakın uçmayı uzaya gidebilmiş bir insan medeniyetinin ortaya çıkmasıyla elbette sarsılacak. Doktor bu sarsıntının maymun medeniyetiyle beraber kendi saltanatlarının da yıkılışı ve insanların yükselişine doğru uzanan bir süreci başlatacağını öngördüğünden ötürü maymunlardan bilgi saklıyordu. Filmin başında Taylor Cape Kennedy'den yani Atlantik kıyısındaki uzay merkezinden uzaktaki 6. aylar olduğunu söylüyor.
In less than an hour, we'll finish our 6th month out of Cape Kennedy.
Hemen yan tarafta gördüğümüz gemi zamanına göre göreve 1972'nin Ocak ayında çıkmışlar. Takvim şu an 7. ay gösteriyor. Hemen üstte gördüğümüz dünya zamanı 2673. Kendileri ışık hızında ilerleyen bir gemide oldukları için zaman onlar için farklı ilerliyor. Korkunç bir fark var. 6 aya karşılık 700 yıl. Bunun ne anlama geldiğini zaten kendisi söylüyor.
The men who sent us on this journey are long since dead and gone. You who are reading me now are a different breed.
Bizi bu yolculuğa gönderen herkes çoktan öldü ve yok oldu. Taylor gemiden inerken son kez kafasını çevirerek ekrana bakıyor. Dünya zamanı artık 3978'i gösteriyor. Yani onlar geminin içerisinde yaklaşık 1300 yıl uykuda kalmış. Doktor bu kutsal metinlerin 1200 yıl önce yazıldığını söylemişti.
When were those sacred scrolls of yours written?
1200 years ago.
All right.
Bu metinleri yazmış maymunun insan medeniyetini ve onun çöküşünü gördüğünü varsayarsak insan medeniyetinin çöküşü 2700 yıllarda gerçekleşmiş. Tabii bunun nasıl yaşandığını bilmiyoruz ama metinleri ve anlatıları birleştirince insanların birbirini savaşarak yok ettiğini söyleyebiliriz.